Merhaba arkadaşlar, PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız.
Gerçek mi şat mı?
Gerçek mi şat mı? İle beraberiz bu oyunda.
Arkadaşlar ben bir soru soracağım veya Bircan bir soru soracak.
Evet.
Sorunun sonrasında şey diyeceğiz. Gerçek mi şat mı?
Ya soruya cevap vereceğiz.
Şat yapmak istiyorsa şat yapacak. Gerçek söylemek istiyorsa gerçekleri söyleyecek. Ya da cevabı biliyorsak gerçeği anlayacağız. Bunu
Belki de çok iyi bir yalancıyız yani.
bakacağız. Bu şartlar bitecek diyorlar ama. Çünkü Bircan iyi bir yalancı diyorlar. Bircancığım sor bakalım.
<clears throat> Evet. Daha önce hiç sevmediğim bir bara geldi. Kokteyl siparişi verdi. Yaptın.
Ne yaptım?
İçine tükürdün mü hiç? Gerçek mi şat mı?
Gerçek.
Tükürdün mü?
Tükürmedim.
Ben bile biliyorum tükürdüm. Niye? Nasıl gerçek <laughs> oldu bu şimdi?
Tükürmedim oğlum.
Yok.
Asla müşteri veli nimetimizdir.
Tamam tamam, seni denedim.
Asla tükürmem. Ama dükkanın dışında yakalarsam orada olacaklara karışmıyorum. Asla tükürmedim arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Eğer birinin bardağına tüküreceksen işi bırak. Soru olarak değil de sadece sansürle dıt yap, soru ol. Hem komik olur. Bircancığım sor bakalım.
Hiç bir yere gitmen gerektiği için kendine iş çıkarttığın oldu mu? Doğru mu şat mı? Neydi? <laughs> Gerçek mi şat mı? Ben de öyle tahmin etmiştim zaten.
Şu Pokemon Go gibi bir şey çıkmıştı galiba. Telefonda. Pokemon Go muydu neydi?
Pokemon Go'du ya. Öyle bir oyun vardı aynen.
Aynen. Arabayı kullanırken bu oyunu oynamaya çalışıp rakiplerine fark attığını sandın mı?
Hayır ya, bir şey söyleyeceğim bak. Tam köprüye geldik, trafikteyiz. Ya <laughs> öyle bir şey olmadı ya. Ya çok mekan ismi verme de.
Hazır mısınız? Yayınlayamayacağınızı biliyorum, ona göre soru soruyorum. Evet Bircancığım, şimdi geldik büyük soruya. Bir şat ödüllü büyük soru. Hiç barda tanıştığım birisi gel benim evime gidelim, sabah gün doğumunu birlikte izleriz vesaire deyip ahlaksız bir teklifte sana bulunup üzerine çikolata sosu döktü mü?
Bu biraz fanteziye döndü. <laughs> Hayır, tam olarak öyle olmadı ama.
Gerçek mi şat mı?
Şat şat. Bu konuyu konuşmayalım. <laughs> Bunu konuşmayalım.
Evet Onurcan.
PartyTube'da yaptığın en kötü kokteyl hangisi? Gerçek mi şat mı?
Gerçekleri söylüyorum ve bu gerçekten gerçek. Biz PartyTube'da kötü kokteyl yapmayız. Bircan, herhangi bir doğum gününde unutamadığın bir anın var mı? Böyle sahneye çıkmalı, şarkı söylemeli, böyle bir anın var mı hiç? Ne bileyim böyle bir gece kulübünde değil de böyle bir gazino gibi bir yerde Erik Dalı oynayıp sahneye çıkıp dans ettiğin falan bir organizasyon oldu mu hiç?
<laughs> Evet, yani kısmen tabii oldu. Gerçeği söylüyorum, şat atmayacağım. Ama Erik Dalı'nı sahneye çıkıp oynayan ben değildim. Bir arkadaşımdı. Pavyonda <laughs> yaptı bunu. Hanımlar vardı dans eden. <laughs> Evet.
Erik Dalı çaldı. Bir arkadaşımın da en sevdiği şarkılardan bir tanesidir. <laughs> Evet. Sahneye fırladı bir de. Sahnedeki tek erkek. <laughs> Evet. Hanım arkadaşlarla beraber.
Canlı müzikte çok canlı ve heyecanlı olarak bizler de katılabiliriz.
<laughs> Evet. Onurcan, hayatında içtiğin en kötü kokteyli kim yaptı? Gerçek mi, şat mı?
Söylemek istemiyorum. Çok utanıyorum.
Bunun ismini vermek istemiyorum. O yüzden şat yapacağım. Gerçekten yakıştıramadım. Ama üstüne de bakısıp söyleyeyim, Firuze.
Ben mi yaptım?
<laughs> Peki Bircan, sana soru. Geçen sene Alaçatı'da. Bunu gerçekten sorarken utanıyorum ama telefonla ulaşamadığımız bir zaman vardı. Uyuduğunu söylemiştin. Ama bir arkadaşımızın storiesinde bir gece kulübünde olduğunu ortaya çıktı. Gerçek mi, şat mı?
Tamamen palavra, ne alakası var ya?
Evet Bircan.
Hayır hayır.
Uyuyordun, uyuyorum demiştin.
Orada
Yuvanı yıkan olaydı diye biliyorum hatta. Öyle hatırlıyorum yani.
bu gerçekten çok özel oldu. Buna cevap veremeyeceğim.
<laughs>
Çok özel bir soruydu. O yüzden <laughs> 3 çatı hak etti bence bu.
Bakalım.
Bana bir şey olmadı mı? <laughs> Biraz karışık.
Tamam Bircan.
Ben soruyorum.
<laughs> Hayır sen de mi sıra? Kaç shot içtim lan ben? Evet.
En yetenekli olduğunu düşündüğün çalışma arkadaşın.
Ulucan değil. Firuze değil. Mert de değil. Merve. <laughs> Değil. <laughs> Arkadaşlar benim en çok çalışmayı sevdiğim arkadaşım Bircan. Her zaman. İş içinde, iş dışında. Geri geldi. Yılların verdiği çocukluk arkadaşım Bircan. O çocuk kaldı, ben devam ettim. Ben de işimdeki <laughs> bu kadar oldu, devam ettik.
Bu kadar oldu yani.
Ve arkadaşlar bizi bugünlere getiren siz sevgili PartyTube takipçilerine içiyoruz şimdi Bircan'la. Teşekkürler.
Ve bu videoyu da böyle bitiriyoruz.
Ah bu şarkıların, ah bu şatların gözü kör olsun.
O zaman.
Başka videoda görüşmek üzere, başka oyunlarda. Tamam. Hep ben içtim ama zaten.
6 tane şatladım arka arkaya. Oldu.
Kapatın.